Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm on sınıflara selam olsun. Çok iyi bir yazılı provasıyla karşınızdayım. İnşallah her soru karşınıza birebir sınavda gelsin. Şimdi hocam, bugün yazılı provasını izliyorsunuz, izleyeceksiniz. Hafta içerisinde anı, haber yazısı vesaire bu hafta tamamen dokuz, on, on bir, on iki videolarıyla dolu olacak kanal. Haberiniz olsun. E o zaman hiç vakit kaybı yok. Hemen ikinci yazılı, ikinci dönem. E hocam artık son yazılı be. Vallahi son yazılı provası. Haydi başlayalım. Evet, sorular geldi arkadaşlar. Şimdi yayınlanan soruları biliyorsunuz. Ölçme Değerlendirme Genel Müdürlüğü'nde yayınlanan soruları gördünüz arkadaşlar fazlaca. Sınavda neredeyse birebir göreceğiniz soru köklerine burada yer verdim. Ama önce hani metinden soru gelir ya. Önce orayı bir halledelim istiyorum. Tanzimatla ilgili özellikle metin gelme ihtimali yüzde yüze yakın arkadaşlar. O yüzden hemen ilk sorumuza bir bakalım. Metin sorularını aradan bir çıkartalım. Sonra nokta atış teknik sorulara doğru gidelim. Ne diyor? Yukarıdaki parçayla ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. E tamam, bir okuyalım bakalım nedir ne değildir ama önce soruları arkadaşlar. Önce soruları cebe koyacağız. Sonra metne bakacağız rastgele okumamak adına. Bu metin Türk Edebiyatı'nın hangi döneminde yazılmış olabilir diyor. Sebebiyle açıklayınız. Burada sebep önemli çünkü dönem belli az çok değil mi? Az çok dönem belli. Çünkü işlediğimiz konulardan, noktalardan anlıyorsunuz. Sebebinin üzerinde durmak lazım. Dönemin sosyal yapısını ve dil özelliklerini açıklayınız. Tamam, bu da bilindik bir soru. Dönemi oluşturan şartlar nelerdir diyor. E o zaman haydi hemen başlayalım. Ne diyor? Felatun Bey'in çocukluk zamanını nasıl geçirdiği, geçirmiş olduğunu anlamak için tafsile ihtiyacımız yoktur. Mustafa Meraki Efendi kemal derece Alaturkalıktan yine kemal derece yani olgun belli bir seviyeye ulaşmış anlamında alafrangalığa birdenbire sıçramış bir adam olduğu ve bu tahavvül ise yalnız kendi telezzüzatı maddiye ve maneviyesi o yüzden hasıl olmaktan neşet eylediği cihetle ya bismillah ne oluyor ya? Bu nedir ya? Ne demek istiyor hocam? İşte dönemin diliyle yazılmış arkadaşlar. Anlaşılması gerçekten güç. Ama bizim anladığımız bir şey var hocam. O da şüphesiz ki burada kocaman yazıyor olan Felatun Bey vurgusu değil mi? Aman dikkat arkadaşlar. Ben Felatun Bey'i gördüğüm an itibariyle neyi hatırlayacağım? Tabii ki Ahmet Mithat Efendi'nin Felatun Bey ile Rakım Efendi adlı eserini hatırlayacağım. Doğal olarak bu hangi dönemde yazılmış metin diye baktığımızda Tanzimat arkadaşlar, aman dikkat. Tanzimat döneminin ne olduğunu görüyoruz, anlıyoruz. Tamam hocam, şöyle bir eğik çizgi yapalım. Sebebi nedir dendiği zaman şöyle devam ediyorum arkadaşlar. Aslında Felatun Bey'i anlatıyor. Bakın sonrasına devam ettiğimizde cümlelerin en sonlara geldiğimizde Fransız hocası, yani sürekli bir Fransız vurgusu da dikkat çekmeye başlıyor. Bir tarafta Felatun Bey varsa, yani Felatun Bey ve Rakım Efendi adlı eseri anlatıyorsa, Ahmet Mithat varsa orada şüphesiz ki bir Doğu Batı çatışması değil mi? Doğu Batı çatışması ki bu Doğu Batı çatışmasını aslında yanlış batılılaşma olarak da almak mümkün. Şuraya kocaman bir yanlış yazsam, sonra şu Doğu Batı'daki batıyı Batılılaşma diye alsam, şöyle yuvarlak içine alsam da asıl noktaya değinsem. Evet evet, bu bir tanzimat metni. Bu metni anlamak için bu dili bilmek şart değil. Felatun Bey gibi anahtar bazı kelimeleri yakalamanız lazım. Lütfen dikkat. Ama yine de sınavda bir metin sorulursa ben size söyleyeyim yüzde yüz tanzimat. Yani bir köşeye tanzimat yazmanız tam puan için yeterli olacak. İlk sorumuz tamam hocam. Evet, geldik arkadaşlar ikinci sorumuza. Dönemin sosyal yapısını ve dil özelliklerini diyor. Bakın arkadaşlar, sınavda dille alakalı bir soru geldiğinde, içinde dil geçen, dil vurgusu yapan herhangi bir soru geldiğinde dilde sadeleşme çabasına dikkat çekmelisiniz. Dil özellikleri dendiği zaman sadeleşme. Bunu hatırlamanız yeterli. Dilde sadeleşme çabası sınavda mutlaka ama mutlaka unutmayın lütfen. Bir sorunuzun cevabı olacak. O yüzden dile dair vurguların tamamında sadeleşme çabası, anahtar kelimesinin taktiğini lütfen unutmayın. Dönemin sosyal yapısına baktığımız zamansa ben buraya kocaman bir Fransız yazayım da. Yani aileler böyle çocuklarına ders aldırmaya falan çalışıyorlar. Fransızca eğitimi verilmeye çalışıyor. Fransız edebiyatına bir özenme var. Dönemin sosyal yapısında Fransız kültürüne özenme, ailelerin o yöne doğru kayması gibi vurgular yapılabilir. Ya dönemi oluşturan şartlara baktığımız zaman, yani Tanzimat dönemi oluşturan yazarların bir halkı eğitimi amacı taşıdıklarını görüyoruz. Halkı eğitme diye şöyle yazayım arkadaşlar. Halkı eğitme çabası diyelim. Çok daha tatlı bir ifade olacaktır. Süper. Evet, şimdi arkadaşlar bakın. Boş verin metni. Buradaki soruları da boş verin. Sınavda hocamızın sorduğu olası bir metnin ait olduğu dönem Tanzimat olma ihtimaline çok çok yakın. Bunu lütfen unutma. Ne olursa olsun Tanzimat'ı bir köşeye yapıştır. Dille alakalı vurgulardaysa şüphesiz ki sadeleşme vurgusu yapmalısınız. E onun dışında gelin isterseniz diğer sorulara bakalım. Evet, geldik yüzde yüz sorularımızdan bir tanesine daha. Ya cümle türleri olmadan sınav mı olur Allah aşkına? Cümle türleri olmadan sınav olmaz arkadaşlar. Bunu cebimize koyalım. Yüklemin yeri, yüklemin yapısı, değil mi? Aman dikkat, yüklemin türü, bunlar önemli. Üç başlığı var zaten. Başka da bir şey yok. Gelin isterseniz güzel bir konu tekrarı da olsun, sağlam bir tekrarı da olsun. Şimdi ikinci metin verilmiş. Bu ikinci metinden alınan cümleler var. E, o kriterlere göre inceleyeceğiz. Hadi ilk cümleye bakalım. Bir yaz akşamı, eyvallah. Hemen mikrofonu düzelteyim. Ha. Ailemle birlikte sahil kenarında piknik yapmaya gitmiştik diyor. Boş ver pikniği, sahili falan. Bak ne diyor? Yüklemin türü hocam. Yüklemin türü dendiği zaman önce bir yüklem bul kardeşim demek istiyor bize. Yüklem bulunsun. Gitmiştik. Gitmiştik ifadesi türüne göre incelendiğinde iki tane ihtimal var zaten. Ya ismi ya fiil, değil mi? Gitmek fiili olduğu için aman dikkat, ben buraya kocaman bir fiil cümlesi yazacağım. Olayı bitireceğim. Devam. Yüklemin yerine göre diyor. E yüklem sonda. E o zaman ben bu cümle için düz cümle diyeceğim değil mi? Bakın, bir yaz akşamı ailemle birlikte sahil kenarında piknik yapmaya gitmiştik diyor. Yüklem sonda ise buna düz cümle diyoruz. Düz yerine kurallı cümlede denebilir. İkisi de aynı şey, tamam. Yapısına göre baktığımız zamansa basit, bileşik, sıralı, bağlı aklıma gelecek. Bakıyorum ikinci cümle yok. Yani sıralı olamaz bu.
Bağlaçla bağlanmış cümle de yok. Bağlı cümle de olamaz. E o zaman bir fiilimsi arayalım. Piknik yapmaya derken mame fiilimsidir arkadaşlar. E o zaman girişik, birleşik cümle G B C. Bitti hocam, bu kadar. E var mı problem? Yok. Hadi gelin ikinci cümleye bakalım. Güneşin batışıyla birlikte gökyüzü tonlarca pembeye ve turuncuya boyanmıştı. Ve bakın cümle bitti. Yeni bir cümle başlıyor ama bunu bağlaç sağlıyor tabii ki. Aman dikkat. Ve deniz hafifçe esen rüzgarla nazikçe vuruyordu kıyıya diyor. Eyvallah. Şimdi yüklemin türüne baktığımız zaman burada iki tane cümlemiz var. Bir tanesi boyanmıştı, bir tanesi vuruyordu diye bitecek. İkisi de yüklemin türüne göre fiil cümlesi. Bir kere burada hemfikiriz değil mi? Burası tamamdır. Yüklemin yerine göre baktığımız zaman burada bir kere boyanmıştı ifadesi sonda düz cümle, vuruyordu devrik cümle. Yani ilk cümle için, birinci cümle için düz cümle, ikinci cümle için devrik cümle demezsek olmaz. İlk cümlemiz düz, ikinci cümlemiz devrik. Yapısına göre baktığımız zamansa artık onları bir değerlendireceğiz. İki cümlemiz var. Bağlaç da bağlandığı için yapısına göre bu cümle türü bağlı cümledir hocam. Bütün mesele budur. Var mı problem? Yok. E o zaman haydi gidelim bir diğer soruya diyeceğim ama gelin şu cümle türlerini şöyle bir hatırlayalım tekrar. Yüklemin türü sorulduğunda ya da direkt yüklemine göre dendiğinde unutmayın lütfen isim mi fiil mi diye bakacağız. Yüklemi bulacağız, isim mi fiil mi diye bakacağız. Peki hocam iyi güzel söylüyorsun da nasıl bakacağız ya isim mi fiil mi derken? Köküne mi gideceğiz? Hayır. Yapım eki almış son haline gideceğiz. Mesela amacı kazanmaktı desem. Amacı kazanmaktı. Kazanmak kelimesine ne dersiniz? Kazanmaktı diye biten bir yüklem isim cümlesi midir, fiil cümlesi midir? Şimdi kelime köküne giderseniz kazanmak fiil demelisiniz ama kazanmaktı diyor. Makmek almış, fiilimsi almış, son haline bakmalısınız. Yani yapım eki almış son hali isim mi ya da fiil mi olduğuna karar verirken bakacağınız nokta, unutmayın lütfen. Kazanmak mak diyemeyeceğime göre artık isim. Yani amacı kazanmaktı cümlesi bir isim cümlesidir. Cümle türleri videosunu izlemeyi unutmayın. Tamam, çok önemli. Peki uzattık hocam. Gidelim bir diğer soruya. Ne diyor? Yukarıdaki ikinci metnin türü ve özelliği, iki özelliğini yazın demiş. Metni bir okuyalım. Ne diyor? Bir yaz akşamı ailemle birlikte sahil kenarında piknik yapmaya gitmiştik. Güneşin batışıyla birlikte gökyüzü tonlarca pembeye ve turuncuya boyanmıştı ve deniz hafifçe esen rüzgarla kıyıya nazikçe vuruyordu. Sahildeki kumlar ayaklarımızın altında hafifçe oynuyordu. Piknik masasında annemin hazırladığı leziz sandviçler, meyve tabağı ve soğuk içecekler bulunuyordu. Ailece oturup yemek yediğimizde etraftaki huzur ve dinginlik her birimize enerji veriyordu diye anlatmaya devam ediyor. Bu ne olabilir hocam? Ya bir yaz akşamı diyor ya. Yani geçmişe yönelik bir şey anlatılıyor. Burada çok bariz anı vurgusu var arkadaşlar. Anı videomuzu yarın atacağım, haberiniz olsun. Anı videosu yarın inşallah gelecek. Bol bol anı ile ilgili gezi yazısı, haber yazısı gibi konularla ilgili notlar gelecek ama zaten biz burada her şeye değineceğiz. İçiniz rahat olsun. Yazılı provası fazlaca yeterli olacak. Şimdi Metin türümüz anı hocam. Tamam, burada problemimiz yok. Eyvallah, buna çizığımızı çizdik hocam. Eyvallah. Şimdi iki özellik demiş. Bir kere geçmişi konu etmesi. Tamam, burada hiçbir sıkıntı yok. Bir de üzerinden zaman geçtikten sonra, üzerinden zaman geçtikten sonra, ne güzel yazıyorum vallahi. <laughs> Sonra kaleme alınması değil mi? Mesele bu. Kaleme alınması, alınması. Tamam. Üzerinden zaman geçtikten sonra kaleme alınıyor olmasıysa anının en önemli özelliklerinden bir tanesi. Günlükle lütfen karışmasın. Günlük günü gününe not tutmayı gerekli kılarken anı geçmişe dönüktü. Hatırlıyorsun, diyorsun ki lan sanki şöyle bir şey yapmıştık ya falan gibi bir yazı türü. <laughs> Cepte lütfen kalsın. Hadi devam edelim. Evet, geldi arkadaşlar üçüncü sorumuz. Ne diyor? Üçüncü metin verilmiş. Burada bir Karagöz var, bir Hacivat var. Bir şeyler söylüyorlar karşılıklı, biri yanlış anlıyor, biri doğruyu söylüyor falan fistan ama bize neyi sormuş? Uğurlar olsun deyimini sormuş. Şüphesiz ki oraya bir tik atalım. Uğurlar olsun, esenlikle git, yolun açık olsun anlamlarına gelen bir deyim. Bu deyimle anlatılmak istenen sorulmuş. Bu cepte eyvallah. Altı çizili bir deyim sorusu gelecek arkadaşlar sınavda. Olası bir kelime anlamı sorulabilir. Ona sadece gönderme yapmak amacıyla böyle bir soru hazırladık. Ama ikinci sorumuz bize en lazım olan kısım. Ait olduğu tiyatro türünü sormuş. Kocaman bir K, R, göz yazmadan olmaz arkadaşlar. Süper. Karagöz, Karagöz, Karagöz. Edebiyatımızdaki ilk ve tek gölge oyunu biliyorsunuz. Bunun türevleri var. Orta oyunu mesela. Biraz daha canlı kanlı insanlarla oynanmış hali. Köyde oynanmış hali var. Köy seyirlik oyunları değil mi? Aman dikkat. Bunlar lütfen cepte kalsın arkadaşlar. Gözden kaçmasın. Karagöz'le ilgili soru gelecek. İlla ki Karagöz'le ilgili soru gelecek arkadaşlar. Şimdi Karagöz'le ilgili benim bilmem gereken şu. Mesela bir mukaddime bölümü var. Mukaddime, giriş bölümü. Muhavere bölümü var. Fasıl var, ver ve bitiş bölümü var. Aman dikkat. Tekrar mukaddime, muhavere, mukaddime, ön söz, giriş arkadaşlar. Muhavere, söyleşme. Bu yanlış anlaşılmaların olduğu bölüm. Muhavere bölümü çok önemli. Fasıl bölümü var. Artık burada oyun gelişmiş, oyunun adının, diğer karakterlerin falan girdiği kısım ve bitiş bölümü var. Bakın eğer Karagöz'ün bölümü sorulacak olursa sınavda yüzde yüz sorulacak tek bölüm var. O da yıldızladığımız muhavere. Muhavere söyleşme demek. Yani aslında Karagöz'de bizim beklediğimiz nedir hocam? Yanlış anlaşılmalardır. İşte onun olduğu bölüm muhavere bölümüdür. Lütfen cebinizde kalsın, sınavda gelirse ops, cevap olma ihtimali neredeyse yüzde yüz olan. Ne demişiz? İlkokul yıllarında sizi derinden etkileyen anı türünde bir yazı yazınız demişiz. Yazınızda imla kurallarına değil mi? Yazım ve imla ve anı türünün özelliklerine dikkat ediniz demişiz. E tabii ki bu tamamen size kalmış bir durum ama şöyle bir şey yapmanızı tavsiye ederiz. Burası önemli. Bak bence en önemli sorulardan biri. Çünkü e yazıyoruz hocam ne var bunda falan diyoruz, anlatıyoruz. Bir bakıyorsun tam puan alamamışsın. Bir bakıyorsun alakasız, hiç tam puan bırak puan yok neredeyse. Öyle alakasız bir metne dönüşmüş. Şimdi öncelikle Yazım imla kurallarından kasıt şu. Ya tutup da sen özel isim kullanır mısın? Yani anıyı anlatırken ne özel isim kullanacaksın? Hadi kullandın diyelim. En kötü kesme. Kesme burada dikkat çekebilir. Kesme işaretine bence vurgu yapmak lazım. Bu önemli. Onun dışında özel isim kullandın kullanmadın geçtim onu. Yazım kurallarına dikkat etmekten numara ne biliyor musun? Artistik ne? Ben sana gerçeği söyleyeyim. Kasıt ne? Ya bu adam acaba diyor virgül kullandı mı? Noktalı virgül kullandı mı? Ben o kadar derste anlattım. Acaba bu öğrenci, bu vatandaş bunu kullandı mı ya aslında gönderme yapıyoruz. Yazım ve imla kurallarına derken tutup da yani sen iki kısa çizgi kullanayım, aman eğik çizgiyi kullanayım falan. Bu değil hocam. Bir gün yapıştır virgülü yani yapıştır virgül gelsin. Şuraya gittiğimizde şunu görmüştüm. Nokta artık nokta geldi eyvallah. Annem virgül. Yani sizden ricam burada tam puan almak adına biraz virgül, bak bu çok önemlidir, aramıza kalsın. Biraz virgül kullanımlarını artırın. Yani öğretmen, öğretmen evet. Öğretmen şunu görsün. Ulan bu adam bak virgül özneyi belirgin kılmış. Ha tamam. Ya da işte A, B, C, D sıralıyor. Virgül kullanmış. Virgül buradaki en büyük silahımız arkadaşlar. Çünkü tutup da yani kısa çizgilik ne yapabilirsin? Ya da uzun çizgilik diyalog mu yazacaksın yani? Ne olabilir? Ya da neyi vurgulayacaksın da tırnak içine alacaksın falan. Soru mu soracaksın? Yani anıyı yazarken ne kullanabilirsin Allah aşkına? Kısacası elimiz kolumuz bağlı hocam. Yazım ve imla vurgusu yaptığımız şey tam olarak budur. Yani mümkün mertebe elinizden geldiği kadar doğru yerlerde virgül kullanımı yapmanız, sıkça virgül kullanmanız ama sıkça. Bol bol kullanın ki en azından ben yazım noktalamaya dikkat ettim. İşte bakın burada virgülün bir görevini yerine getirdim mesajını vermeniz. Tamam, çünkü yazım kuralları veya imla olmadan sınav olmaz. Bir şekilde mutlaka bunu sizden isteyecekler. Doğal olarak bol bol virgül nokta ayarını tutturarak kullanılsın. Anı türünün özellikleri dendiği zamansa <clears throat> sizden ricam şu arkadaşlar. Mümkün mertebe geçmişe yönelik bir şey anlatacağınız için bu metinde olduğu gibi az önceki metinde bir yaz akşamı, bir Kasım sabahı falan gibi bir başlangıç yapmanız. Geçtiğimiz yaz falan gibi. Aslında ben geçmişe yönelik bir şey yazıyorumun mesajını da hocamıza vererek not tutmanızda, aktarmanızda metni fayda var. Yani yazacağınız alt tarafı üç dört satır arkadaşlar. Orada da hakkını verin. Yazım noktalamayı kullanın. Daha da önemlisi anı yazdığınızı lütfen zaman dilimiyle özellikle vurgulayın. Giriş kısmında zamana gönderme yaparsanız puan toplama ihtimaliniz çok yüksek. Kendinize çok iyi bakın. Bu hafta bol bol yazılı provası gelecek. İkinci yazılı provası gelecek. Üçüncü yazılı provası gelecek belki. Bol bol da video gelecek arkadaşlar. Artık bugün, bu hafta daha doğrusu dokuz, on, on bir, on iki ile yoğrulmuş bir kanal göreceksiniz. Haydi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.